Merhaba arkadaşlar, Türk Telekom'un yeni beş G sim kart açılımını yapacağız. Şu şekilde bir paketin içinde geliyor. Açalım. Paketin içinden bir tane bilgi kitapçığı ve sim kartla çıkıyor. Bu bu şekilde boş. Önce şuna bir bakalım. Kullanım kılavuzu. Burada nasıl aktive edebileceğimiz falan yazıyor. Şu şekilde okuyabilirsiniz. Arka tarafta da bu bilgiler yazıyor. Şimdi sim karta geçelim. Boyutlar küçüldü. Eskiden bu şekilde geliyordu. Büyük bir kart boyutunda. Şimdi bu, buraya kadar küçülmüş. Yeni beş G sim kartlar. Mini sim olarak geçiyor zaten. Şöyle açalım. Paket bu şekilde. Buradan Q R okuttuğunuzda uygulamaya gidiyor. Standart, mikro ve nano olarak üç boyutta da geliyor. Bunları kendileri zaten şey olarak geliyor böyle. Kesilmiş olarak geliyor. Sizin telefonunuzda hangisi uyumluysa onu kullanabilirsiniz. Arka tarafta da pin ve bilgiler yer alıyor. Sim kartlar, yeni sim kartlar artık bu şekilde. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlardan bana sorabilirsiniz. Bu tarz bilgi videoları için kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de bir like atabilirsiniz. Görüşmek üzere.